Merhaba sevgili Başak Burçları, yükselen ve ay burcu Başak olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım on beş gün içerisinde sizleri neler bekliyor olabilir? Destenin altından başlayalım. Değnek sekizlisi kartı ile beraber çok hızlı iletişimler, haberleşmeler ve bir olayın çok fazlasıyla böyle bir momentum kazanması, bir hareket kazanması, bir hareket sürecine doğru geçmesiyle ilgili bir dönem olabilir gibi gözüküyor sevgili Başak Burçları. Çok önemli bir başlangıcım var gibi gözüküyor. Bu başlangıçla ilgili haberler alınabilir, bu başlangıcın adımları atılabilir, girişimler gerçekleşebilir gibi gözüküyor. Güzel bir fırsat, güzel bir, yani şöyle düşün, yeni bir işe girmek. Ee, küçük gibi gözüküyor ilk başta ama hani gelecek vadeden bir şey. Kupa ası kartı ile beraber e, duygusal anlamda senin hayatında önemli bir başlangıç, herhangi bir konuyla ilgili olabilir arkadaşlar. Örnek veriyorum, sevdiğin işe girmek mesela, sevdiğin bir şeyle ilgili bir fırsat yakalamak, bununla ilgili bir haber, dediğim gibi bir hareket süreci, bir başlangıç süreci olacak gibi gözüküyor. Buna dair güzel haberler alabilirsin. İşin içinde hem toprak enerjisi var, hem duygu enerjisi var, hem de değnek enerjisi var. Dolayısıyla her açıdan seni tatmin edecek güzel bir başlangıcın olabileceğini söyleyebiliriz önümüzdeki günlerde sevgili Başak Burçları. Şimdi arkadaşlar devam edeceğiz. Öncelikle şu kehanet destemden beş tane kart almak istiyorum. Bu arada enerjimize dileyen herkes dahildir sevgili Başak Burçları. Şöyle, ups. Tamam, bu gelmek istedi. Yeniyseniz hemen şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, düşen kartlardan tek ve üstü açık bir tane kart gelirse onu alıyorum. Bu gelmek istedi. Şu ilk kartımız olsun. Bunun dışında dört tane daha seçeceğim. Kaç olduk? Tamam. Onları şimdilik kaldırıyorum. Mücevher kartımız, ilk kartımız gelmek istedi. Başak Burcu. Burada hemen ilk aklıma gelen enerjiyi söyleyeyim arkadaşlar. Burada seni kaybetmiş biri ne kadar kıymetli olduğunu anlıyor. Burada hemen lütfen aklınız direkt aşka gitmesin. Hep söylediğim gibi bunlar kolektif, yani şöyle genel enerjiler için burç açılımları yapıyorum. İlla aşk üzerine yapmıyorum. Ama biri pişman. Neden pişman? Çok değerli bir mücevheri kaybettiğini düşünerek düşünen bir pişmanlık. Sende ise e, yoluna devam etme, hatta bu durumla ilgili işte o galibiyeti hissetme, yaşama, daha iyi bir alana doğru ilerleme ya da haya, o, o işte orada takılı kalmışken o kişi senin hayatına devam etmen gibi gibi bir enerji söz konusu olacak gibi gözüküyor. Ve burada aslında şöyle düşünün, artık anlama enerjisini kendine veriyorsun. Kendi bakış açın, kendi iyiliğin, ya senin gururun, ya senin hayatın. Hayata böyle bakacağın bir süreç olacak sevgili Başak Burçları ve şöyle diyeceksin. Bak, beni pişman olacağını biliyordum beni kaybedeceğin için ama son pişmanlık işe yaramaz. Böyle bir enerjin olacak sanki sevgili Başak Burçları. Bu bir arkadaş olur, bir aile üyesi olur, eski bir partner olur. E, partnerin seni kırmıştır. Evet, belki de illa ayrılacaksınız anlamına gelmez ama bu kişinin hatasını anlaması, aslında ne kadar değerli bir kişiyi kırdığını farkına varması gibi bir süreç olabilir. Ama sende ise illa uzlaşmacı olmayacaksın demiyorum ama dediğim gibi kendine artık empati gösteren, kendi değerini daha çok ön plana çıkaran bir tavrın olacak. Hatta belki de işte bu tavrın yüzünden zaten bu kişi ne yaptım ben diye pişman olabilir sevgili Başaklar. Burada biraz yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan gibi bir şey. Hemen bir kart seçelim buna. Şöyle düşün. Çok önemli, değerli bir bilekliğim var. Bilek şeyi var. Çok değerli taşlardan oluşuyor ve sen onu çayır, çimen, çalı, çırpının içerisinde düşürüyorsun ve eyvah düşürdüm diyorsun, öyle yere çöküyorsun. Ne yapayım ben şimdi, bunu nasıl bulacağım acaba diye. Aynı öyle bir şey arkadaşlar. Ama sen iyisin. Kupa onlusu. Burada bir, bir araya gelme söz konusu olabilir. Bu kişiyi affetme durumun söz konusu olabilir. Belki de bu kişiyle bağları koparmak senin açından da çok kolay olmayabilir. Çünkü bir aile ferdi olabilir, örnek veriyorum kiminiz için. Ya da aslında sen de duygusal açıdan evet seviyorsundur, değer veriyorsundur. Ama dediğim gibi bunu yapacak olsan bile önce şu kişinin bir burnu sürtecek. Böyle bir enerji alıyorum sevgili Başak Burçları. İkinci sıraya bakalım. on sayısı önemli arkadaşlar. Ayın onu özellikle önemli olabilir kiminiz için. Burada özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatına ilgili belli bir takım önemli bağlantılar sana önümüzdeki günlerde sanki çok büyük katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Yine örnek vereceğim, lütfen örneğe takılmayın. Ee, iş arıyorsun, tamam mı? Bulamıyorsun bir türlü. Oraya başvur, buraya başvur, bulamıyorsun. En sonunda bir bilmem ne şirketinde çalışan bir arkadaşım vardı ve onunla bağlantını kullanıyorsun. Ve o kullandığın bağlantı sana çok güzel kapılar açıyor sanki. Sanki buna benzer bir enerji gelişebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Her halükarda bu bağlantı sayesinde sende ilerleme, büyüme gibi bir süreç var gibi gözüküyor.
Online yürüyen bir durum olabilir. Birileriyle online özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili çok önemli e, görüşmeler yapabilirsin. Oradan işte mülakatlar belki söz konusu olabilir ve buralardan iş çok güzel yerlere doğru yine yürüyebilir. Böyle bir süreç de yine aynı zamanda olabilir. İşverenler e, ile görüşmeler ya da işte şöyle düşün, e, ne denir ona? Ev arıyorsundur, emlakçıyla yapı, yapacağın görüşmeler, bağlantılar. Hani bunlardan güzel sanki geri dönüşler ve katkılar alacaksın önümüzdeki günlerde. Hemen buna bir kart seçelim. Kuvvetli bağlantılar yani bunlar. Evet, Büyük Arkana İmparatoriçe. Bu bağlantılar ya da kuracağın bu bağlar senin büyüme, gelişme, ilerleme yolunda sevgili arkadaşlar çok önemli yol kat etmeni sağlayacak gibi gözüküyor önümüzdeki günler için sevgili Başak Burçları. Çok iyi. Yani verimlilik, şöyle düşün, param var, az miktar param var. Gidiyorsun bir finans danışmanına danışıyorsun. Oradan sana bir akıl veriliyor ve bu akılla birlikte büyüyorsun, gelişiyorsun, yolunu buluyorsun gibi bir şey. Ya da dediğim gibi işte işsizsindir, bir iş arkadaşın sayesinde sana referans olur, bir yere girersin. Yani o şeyleri çok güzel kullanacağın, bunlardan çok güzel yararlanacağın sanki bir dönem arkadaşlar. Üçüncü sıraya bakalım. Şimdi, evet, sen de önümüzdeki günlerde sevgili Başaklar bir konuyla ilgili böyle bir yol arayışın var, tamam mı? Biraz karanlık bir yol olabilir. Birazcık dikkatli olman gereken, belki de kafanın karıştığı bir şey olabilir bu. Yani nereye basacağını bilmiyorsun, adımlarını iyi hesaplaman lazım. Hani bunun gibi bir şey sanki. Ee, ve her adımı atmadan önce on kere önüne bakıyorsun. Aynı bunun gibi bir şey. Çünkü bu şeyi kaçırırsan bir şeyle, avantajla ilgili arkadaşlar bu. Ve bu avantajı kaçırırsan, eğer geç davranırsan da kaçırabileceğin bir avantaj. Anlatabildim mi? Yani hani sonsuza kadar da oyalanayım. Ondan sonra bir, bir güzel bir imkan, güzel bir fırsat ama gecikirsen eğer dezavantajlı olacak. Öyle bir şey. Bu sefer senin sanki aleyhine dönecek gibi. Ve sen bu fırsatı zamanında ve yerinde değerlendiriyorsun sanki önümüzdeki günlerde. Kılıç ası kartı var bakın. Zihinsel aydınlanma, netlik kazanma ve çok güzel bir başlangıçtır. Ve değnek dörtlüsü kartımız var. Ee, burada Bu düşünme süreci, yani bu düşünme süreci önümüzdeki günlerde senin için bitebilir ve bu fırsat her neyle ilgiliyse bunu çok geç olmadan görebilir ve gördükten sonra da değerlendirebilir bir pozisyonda olabilirsin ve sonunda bir kutlama enerjisi içerisinde olabilirsin sevgili Başak Burçları. Şimdi yine örnek vereceğim. Bir süredir kiradasın ve bir yerdeki bir dairenin boşalmasını bekliyorsun. Gözetliyorsun öyle, tamam mı? Hatta boşalttılar orayı. Sana diyorlar ki ilgilenirsen bak hani var Başak Burcu burada. Bilmem oldu mu olmaz mı? Olur mu olmaz mı? Sen şimdi geç değerlendirirsen o daireyi başkası kapacak belki. Ve sen diyorsun ki tamam ben alıyorum, ben kiralıyorum. Böyle bir enerji sanki. Çünkü dediğim gibi güzel bir fırsat ama kaçırırsan başkası alacak. Dezavantaj olacak. Ama bakın burada kılıç ası var. Ve bakın ikisi yaşlı adam. Görüyor musunuz? Sen bu şeye çok fazla düş- şey yapmayacaksın. Bu düşünme evresini daha kısa geçeceksin. Ki mantıksız hareket edeceksin de demiyorum. Cevabı hemen bulacaksın çünkü. Ve bununla birlikte güzel bir başlangıcın olacak ve bu fırsatı çok güzel değerlendireceksin sevgili Başak Burçları. Güzel. Fırsatın kaçmasına izin vermiyorsun. Sondan bir önceki sıraya bakacak olursak şöyle, ay hangisi? Ay yazıyı okuyamadım bir tane. Ha, Agape kartı. Bakalım arkadaşlar buna da. Kılıç Kralı kartı. Şöyle bir tane daha alalım, karıştı. Hmm, Kılıç Kraliçesi. İki tane enerjimiz, biri eril, biri dişil şekilde iki tane kılıç enerjimiz. Ha, şimdi burada arkadaşlar o kadar denk geldi ki kartlar. Şimdi şunu da çekeyim de. Tamam. <laughs> Burada biriyle önümüzdeki günlerde çok güzel, karşılıklı, hem de bakın nasıl denk geldi. Kılıç, Kılıç Kraliçesi de bu tarafa bakıyor tam. Ve Kılıç Kralı'nı ve Kılıç Kraliçesi ikisi aynı şeyin dişil eril versiyonu. Burada biriyle aranda bir karşılıklı bir menfaat durumu. Anlatabildim mi? Ki bu kiminiz için çok önemli bir tutkusal anlamda bir çekimi de bize anlatıyor olabilir. Sen biriyle karşılıklı bir şey yapmak istiyorsun, o da seninle yapmak istiyor. Bu işbirlikleri olabilir, bir ilişki yaşamak olabilir. Her iki tarafta birbirini istiyor. Her iki tarafta birbiriyle çalışmak istiyor. Her iki tarafta birbirinden bir şey istiyor. Her iki tarafın da menfaatine sanki. Böyle bir enerji arkadaşlar. Agape kartı da, kartıyla da birlikte denk gelmesi itibariyle süper oldu. Birçoğumuz için partnerlik, partner adaylığı ilgili tabii ki olabilir.
Ee, iki kişinin birbirine dayanılmaz bir çekim hissetmesiyle ilgili de olabilir ama hepiniz için tabii ki olmak zorunda değil. Sonuçta bunlar aşk açılımı değil arkadaşlar. Burada karşılıklı bir menfaatlerin birleşmesi ve bu menfaatlerin birleşmesiyle çok önemli duygusal açıdan tatmin edecek yeni bir başlangıç var gibi. Böyle bir şey başlıyor arkadaşlar. Anlatabildim mi? Her iki taraf da bundan yararlanacak sanki. Böyle bir enerji. Yani şöyle düşün. Mesela eğer bu aşkla ilgili ise o da yalnız, sen de yalnızsın. Aa, birbirinizden hoşlanıyorsunuz ve çok güzel bir ilişkiye başlıyorsunuz. Aynı bunun gibi bir durum yaşanacak sevgili arkadaşlar. Heh. Son kartımıza bakacak olursak Thanatos diyor arkadaşlar. <laughs> Yanlış okumamaya çalışıyorum kartları. Şöyle, nerede benim destem? Kılıç dörtlüsü, Büyük Arkana, mahkeme. Şimdi çok önemli değişimler oluyor sanki önümüzdeki günlerde hayatında. Ne var burada biliyor musun? Tabii ki kiminiz için gerçek anlamda hukuki ve bürokratik süreçlerle ilgili tabii ki olabilir arkadaşlar. Ee, ama sanki burada şey var ya, bir kış uykusundaki bir durum. İster gerçek anlamda hukuki bürokratik süreçler olsun, isterseniz arkadaşlar bir hak hukuk mücadelesiyle ilgili olsun. Bununla ilgili bir kış uykusu modu, bir sessizlik modu sanki önümüzdeki günlerde bitiyor. Tamam mı? Bir değişim ve dönüşüm. Ve sen bu hak hukuk mücadelesi her neyle ilgiliyse onunla ilgili önümüzdeki günlerde çok hızlı, ateşli, tutkulu e, haberler alacak gibisin. Ya örnek veriyorum, bir davanın artık ay uzadıkça uzuyor, uzadıkça uzuyor, bir türlü olmuyor, kış uykusu bak. Bu bitiyor. Ve sen adaleti, hak ettiğin adaleti alıyorsun sanki. Anlatabildim mi? Ya da hep söylerim, illa şey olmak zorunda değil. Birileri sana haksızlık yapmıştır ve dersin ki intikam soğuk yenen yiyecektir. İşte o intikamın vakti gelmiştir. İntikam kötü bir şeydir ama tabii arkadaşlar. En basitinden illa direkt siz intikam alacaksınız diye düşünmeyin bunu. O kötülük yapanların hak ettiğini bulması gibi. Bak, bak gördün mü? Bana böyle yaptı ama çok bekledim ama sonunda o da hak ettiğini aldı. Sanki bu tarz gelişmeler olacak. Bunlarla ilgili haberler alacaksınız. Bunları size müjdeleyen çok çok önemli değişim ve dönüşümler olacak gibi gözüküyor sevgili Başak Burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.